Bu su sesi nereden geliyor lan? Hmm. Cansu. Ay. Nasıl çıkacağım ya? E, efendim Murat. Cansu. <laughs> Günaydın. Nasılsın? Ya şu muslukları niye kapatmıyorsun kızım? Su boşuna akıyor. Ay unutmuşum. Pardon, kusura bakma. Ya Murat, benim çıkmam lazım. Hayırdır Cansu? Nereye? Okula mı? Lan bu ne güzellik. Ay yok, okula değil Murat. Ya benim acil bir işim çıktı da oraya gideceğim. Ben duşumu alayım, seni götürürüm Cansu. Ay yok yok, sen hiç zahmet etme. Kızım ne zahmet olur mu? Ben senin bugüne bugün sevgilin, ayrıca karnındaki çocuğun babasıyım. Ay inşallah. Efendim? Y- yani e- evet Murat ama olsun. Gerek yok. Hayri beni alacaktı. Hayri seni alacak mıydı? Bu Hayri'nin işi gücü yok mu kızım? Senin babanın yanında çalışmıyor mu bu? Ne sürekli seni alıyor? Ay ne o? Yoksa beni Hayri'den mi kıskandın Murat? <laughs> Yok canım. Hayri'ye canım pahasına güvenirim de. Yani Cansu, çocuğu meşgul etme. Ay güvendiğin dağlara karlar yağdı. <clears throat> Yani e, Murat yok, meşgul olmaz. Babam izin verdi ya ondan. Yani ben bırakırdım seni ama madem bu kadar gitmek istiyorsun. Ay teşekkür ederim hayatım. Teşekkürler, ben gidiyorum. Tabi hayatım tabi, sen git. Ben de gideyim de banyomu yapayım değil mi? Musluklar da kesildi sanırım. Sesleri gitmiş. Hadi Cansu güle güle. Görüşürüz. Lan sen ne işler çeviriyorsun ha? Ha ne oluyor lan? Buraya geliyor. Ay dur, aşkımı öpmeden gitmeyeyim değil mi? Gel böyle Murat. Ta- ta- tamam Cansu tamam, gerek yok. Hoayda. Ay olur mu? Sonra görüşürüz hayatım, tamam mı? Ben bugün de okula gelmeyeceğim. Hadi bay bay Murat. Evet, öptüğüne göre artık kesin olarak bildiğim bir şey var. Cansu bir şeylerin peşinde. Nereye gidiyorsun kız? Nereye gidiyorsun ha? Bu Hayri niye seni alıp duruyor Cansu? Hayri'den şüphelendiğimden değil de. Niye yani? Niye sürekli Hayri? Şöyle koş bakayım. O kim lan? Oğlum Hayri'nin öyle arabası yoktu ki. Anam. Vallahi Hayri, çök çök çök. Yeminle Hayri. Lan? Onun böyle arabası yoktu. Geldin mi Cansu? Ne kadar da güzel olmuşsun Cansu. Ay Cansu değil, Cansu yenge diyeceksin. Yapma Cansu, ne yengesi? Ay Hayri, bana bak yenge. Sen istediğini de Cansu. Ben sana yenge diyemem. Sevdim seni bir kere. Başkasını sevemem. Ay bana bak Hayri, sen kendine gel ha. Ne diyorsun sen? Ulan ne konuşuyorlar acaba ya? Duyabilsem keşke. Ulan Cansu, ulan Cansu. O, o, oha. Lan?
Ne oluyor oğlum? Cansu neden Hayri'ye tokat attı? Ne oluyor lan? Vur, öldür Cansu. İstersen bıçak sapla. Beni tabancayla vur ama. Maalesef yüreğimi değiştiremem Cansu. Uzatma, yürü, gidiyoruz. Tahlil sonuçlarını almamız lazım biliyorsun. Tamam Cansu, kızma. Cansu değil, Cansu yenge. O lafları da unutacaksın tamam mı? Kalbimden sökemem falan filan yok. A ama C Cansu yani Cansu yenge. Ya saf mısın be adam? Babam duyarsa ne yapar sana biliyor musun? Sen en sevdiği adamısın. T t t tamam Cansu yenge tamam nasıl istiyorsan. Ulan Cansu. Şayet düşündüğüm şeyse var ya. Kemiklerini kırdım kızım senin. Kemiklerini. Bakalım nereye gidiyorsunuz? Koş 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 koş. Göreceğiz şimdi. Hadi bakalım. Harekete geçtiler. Göreceğiz. Neler çeviriyormuşsunuz bakalım. Peşinizdeyim. Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Murat'ın hayatına devam ediyoruz. Ve bu bölüm bayağı aksiyonlu başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cansu ve Hayri buluştular. Ve şu an gizemli bir yere gidiyorlar. Murat da peşlerinde. Murat sanırım Cansu'nun kendisini aldattığını düşünüyor. E böyle düşünmek için bayağı bir sebebi var. Önce Hayri'ye tokat attı Cansu. Ondan sonra da aralarında hararetli bir tartışma geçti. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Murat gördüğünüz gibi enselerinde. Hadi başlayalım. Hadi bakalım Cansu. Gidin bakalım. Nereye gidiyorsunuz? Ulan var ya. İnşallah düşündüğüm şey değildir. Hayri, en çok sana üzüleceğim en çok. Hadi Cansu neyse. Önceden de böyleydi. Lan sen bana nasıl ihanet edersin? Bana! Ay göreceğiz bakalım Hayri. Her şeyi öğreneceğiz. Her şeyi. Sen dua et de Murat'ı atlattım. Yoksa var ya bitmiştik bitmiş. T tamam yani Cansu yenge. Abartma. Hem sonuç pozitif çıkarsa ben çok mutlu olurum Cansu yenge. Ya sen salak mısın be adam? Bana Cansu yenge diyorsun farkında değil misin? Babam sana ne yapar ha? Ta ta tamam Cansu yenge. Haklısın. Ben o kısımları düşünemiyorum. Sadece çok mutluyum Cansu yenge. Allah'ın belası. İnşallah olmamıştır ya. İnşallah. İnşallah olmuştur Cansu yenge. Bak hala. Hem yenge diyor hem de inşallah diyor. Ağzından yel alsın be. Pislik adam. Ulan oğlum var ya. Lan düşündüğüm gibi değildir inşallah. Lan Hayri. Yapma bunu bana Hayri. Yapma. Oğlum bak ben sinirli adamım. Hayri sakın. Beni üzecek, beni kıracak bir hareketi yapma. Geri dönüşü imkansız bir hareket yapma. Hayri yapma. Ay bana bak. Bu doktor kesinlikle ağzı sıkı birisi değil mi? Kimseyi ötmez. Yok sen rahat ol Cansu yenge. Bizim adamlara falan vurulduğunda biz hep bu adama geliriz. Ay manyak herif. Bu testlerden anlıyor mu ki? Ayıp ettin Cansu yenge. Bu adam bir tek ölüme iyi değil. Harici her şeye iyi geliyor. Ay umarım doğruyu söylüyorsundur.
Ya tereyağından kıl çeker gibi bitsin bu iş. Allah'ım yalvarıyorum sana. Vallahi düzeleceğim. Normal birisi olacağım artık. Lütfen. Sen zaten normalsin Cansu yenge. Hatta normal değil. Afeti devransın. Allah belanı versin ulan. Allah belanı versin. Sürttürme adama, ne istiyorsun? Ben genel olarak sürttürmeyi seviyorum Cansu yenge. Bak adam asıldı. Sürttürmeyi sevdiğini biliyorum. Aracı sürttürüp duruyorsun. Yanlış anlaşılmasın da. Tamam. Burası burası. Yavaş. Okey tamam. Buradan nereye gittiler lan? Direkt geçmemişlerdir değil mi? Sağdan devam etmişlerdir. Lan? Yoksa Cansu hasta falan mı? Şöyle bir çekelim. Aha! Çek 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 çek. Vallahi buraya geldiler. Acilde ne işleri var lan? Ne yapmaya geldiler ki buraya? Şöyle bir çıkalım. Ne yapıyorsunuz lan siz? He? Sen bekle yengelerin yengesi. Ben içeri gidip doktoru getireyim. Ay tamam ben buradayım. Bir kahve falan bir şey alacağım. Al tabi yengelerin yengesi. En güzel kahveler sana yaraşır. Ben doktoru getiriyorum yengem. Cansu, bana canını yaktırma Cansu. Gözünü seveyim Cansu. Bak Beşir neyse. Onu bilahare unuttum. Ama Hayri. Cansu Hayri. Ve işte geldik Cansu yenge. Doktor bey, açıklayın. Ay doktor. Doktor gözünü seveyim. Üç örnekten hangisi? Söyle çabuk hangisi? Öncelikle sakin olun hanımefendi yovuya. Burası bir tıp dairesi. Tıp dairesinde tıp olup duruyoruz, tamam mı? Tıp. Bu espriyi yapmasam olmazdı. Ay tamam tamam. Bir, iki, üç tıp. Sustum. Lütfen söyleyin. Lütfen. Allah'ım lütfen Murat. Allah'ım lütfen Murat. Bana bak doktor. Lütfen güzel haberler ver doktor. Müjdeler hanımefendi Yovya. Rahat olabilirsiniz. İkinci örnekten. Ay nasıl? İ- iki değil mi? Yanlışlık yok. Ayıp ediyorsunuz hanımefendi Yovya. Bizde yanlışlık olmaz. İkinci örnek. E, emin misin doktor? Birinci örnek olması lazımdı doktor. Değil efendim Yovya. Biz iyi baktık. Eşek miyiz lan? Bu kadar yıl okuduk. Burada çalışıyoruz ha. Eşek miyiz biz? Söyle bakayım. Eşek miyiz lan? Y, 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 yok doktor. Estağfurullah, ben size hakaret etmek istemedim. Sen o kadar dirsek çürüt. Gelsin adamın biri burada bizim mesleğimize laf yapsın. Bir tane vururum Yovu'ya. Neyse. Hayırlı olsun hanımefendi. Allah analı babalı büyütsün Yovu'ya. Ben kaçar. Ay, ay Hayri. Hayri inanamıyorum. Ben de inanamıyorum Cansu yenge. Ay inanamıyorum. Bugün aldığım en güzel haber. Hayri gel buraya. Sarılacağım sana, gel buraya. Hayri. Lan oğlum. Doktor falan geldi gitti. Cansu yoksa hasta mı lan? Ne oluyor oğlum? Lan? Şey aa! Ne, ne oluyor lan? Hayri. Hayri.
Hayri bunu görmeyecektim Hayri. Hayri oğlum sen bir ölü adamsın. Hayri öldün artık sen. Hayri mezar seç kendine. Senin adına çok sevindim Cansu yenge. İstediğin gibi oldu her şey. Bak hala, hala sarılıyorlar. Hayri, oğlum sen ölü bir adamsın Hayri. Sen yaşamıyorsun. Senin bir kimliğin, bir adın, bir vatandaşlık numaran yok Hayri. Yok. Oğlum sana bu dünyayı dar etmez miyim lan? He. E bu müjdeli haberi artık Murat abiye ver istersen Cansu yenge. Vermen lazım yani. Ben olsa... Aa! C C C Cansu yenge. Murat abinin arabası Cansu yenge. Ay, Murat'ın arabası mı? C C Cansu yenge. B- bizi takip etmiş Cansu yenge. Sana sarılırken gördü beni Cansu yenge. Bittik biz. Ay sakin ol. Belki de taksidir. Yanlış görmüşsündür. Murat en son banyodaydı ya. Banyo. Be, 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 ben gördüm Cansu yenge. Cansu yenge Murat'ın arabasıydı. Can, Cansu yenge. Ay yok ya. Değildir. Değildir değil mi? Dur ben bir Murat'ı arayayım. Hemen öğreniriz, şimdi anlarız. Dur sen hayatım. Allah'ım. Allah'ım ne yaptım ben? Allah'ım. Bittim ben. Kadri babaya kesin anlatacak. Ondan sonra ölüyüm. Üstüne Cansu yenge. Sevdiğim kadın da ölecek. Olamaz. Ay hadi Murat. Hadi. Aç Murat hadi. Banyodasın biliyorum hadi. Hadi Murat. Açmıyor. Açmıyor değil mi Cansu yenge? Yenge. Murat abiydi o yenge. Ay sus bir Allah'ın cezası. Hadi Murat. Hadi aşkım. Hadi. Hadi Murat be. Banyoda zaten küçücük bir şeysin. Yıkanmış olman lazım. Hadi Murat. Ne kadar yüzey var ki su temas edecek hadi. Hadi Murat. Beni kesin bir Hacı Murat'a bindirip denizden aşağı atar bu. Olmaz şimdi ölemem. Hayır. Hayri biraz erkek ol. Biraz korkma. Cesur ol. Ne cesaretinden bahsediyorsun sen Cansu yenge? Murat abi psikopatın teki. Bittim ben. Murat. Aşkım lütfen banyoda ol. Murat lütfen. Bu boşuna uğraşma Cansu yenge. Belli ki Murat abiydi. Cansu yenge. Öldük biz. Ay yok yok yok. Öyle olmamıştır Hayri. Öyle olmamıştır ya. Mu muhtemelen <laughs> Murat banyoda ya şimdi. Du duymamıştır Hayri. İ İnşallah dediğin gibidir Cansu yenge. Şayet benim dediğim gibi ise bittik. Bunu bana yaptıysan bittin Cansu. Bittin. Bittin kızım sen. Gerçi ne saçmalıyorsun Murat. Gözlerinle gördün. Gözlerinle. Ulan ya. Ben buraya niye geldim lan? Niye buraya geldim ki?
Ay buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya şey ben Merve, yani Merve Hanım'ı görmeye gelmiştim de.
Ay kendisi arka taraftaydı. Buyurun geçin.
Arkada mı? Tamam. Ulan ya. Oğlum ne gördüm lan ben? Lan Cansu. Lan tamam dedim Beşir'e tamam. Ama Hayri. Lan benim sağ kolum. Sağ ooo.
Ho ho hayda. Ho, ho, hocam. Rahatsız ediyorsam gelmeyeyim ya. <laughs> Ay Murat. Sen neredeydin ya? Okulda da yoktun. Ne rahatsızlığı canım, gel böyle gel. Kızlar zaten gidiyordu. Peki madem hocam öyle diyorsunuz. Bunların da pek gitmeye niyeti yokmuş gibi ama. Hocam sizi rahatsız ettim ama kime geleceğimi bilemedim ya. Kusura bakmayın. Olur mu canım? Sonuçta sadece öğrencim değil, aynı zamanda arkadaşım da sayılırsın. Sen bana çok büyük yardımda bulundun. Beni o gün yanına aldın. Aman hocam estağfurullah. Almayıp ne yapacaktım? Sizi orada bırakamazdım ki. <laughs> Ay çok cömertsin Murat. Ay sanırım sen biraz utandın. Ben gidip giyineyim. Yo pek de öyle utanmadım. <clears throat> Yani siz bilirsiniz hocam. Ay sen bekle. Geliyorum ben. Lan salak Murat. Buraya niye geliyorsun oğlum? Hoca senin arkadaşın mı? Gerçi öyle olduğunu söyledi ama o nezaketen söyledi. Ya ben de ne salak adamım. Geldim hocayı rahatsız ettim. Ne güzel yüzüyordu. Kendi problemlerimle kadını niye rahatsız ediyorsam. Ay kusura bakma Murat, sana soramadım. İçecek bir şey ister misin? Çay, kahve, meyve suyu. Bir şey içer misin? Yok hocam sağ olun. Ben böyle iyiyim. Ay okulda değiliz. Bana hocam demek zorunda değilsin. Hayırdır? Nedir senin canını böyle sıkan? Ya hocam, Cansu. Ay ne oldu? Yoksa kaza falan mı geçirdi? Bugün o da okulda yoktu. Sen de yoktun. Hocam tam okula gelmek üzere yola çıkacaktık. Cansu dedi ki benim gitmem lazım. Ben de şüphelenip onu takip ettim. Ay erkekler. Kıskandın değil mi? Evet kıskandım. Ama haklı da çıktım. Ay nasıl yani? Hocam Cansu babasının en yakın adamıyla. Hocam sarılıyorlardı birbirlerine falan hocam. Hastaneye gittiler beraber. Ve sen de bundan aldattığı sonucunu mu çıkarttın? Evet hocam. Bir de beni defalarca aradı hocam. Hocam bunlar var ya. Ulan. Muhtemelen beni gördüler hocam. Hocam şimdi yalvaracaklar bana. Bence sen fevri davranıyorsun Murat. İşin aslını öğrenmek ister misin? Elbette ki isterim hocam. Kim istemez ki? O zaman Cansu'ya hiçbir şey belli etme ve onunla normal konuş. Bırak o sana açılsın. Hocam ben onun o suratına nasıl bakarım bir daha? Hocam. Hiçbir yalan sonsuza kadar devam etmez Murat. Rahat ol. Eninde sonunda dökülecektir. Emin misiniz hocam? Hay sen bana güven. Bak Cansu'nun açığı varsa zaten mutlaka bir gün söyleyecektir sana. Hem Cansu öyle bir kız değil. Siz onu tanımıyorsunuz hocam. Tam da öyle bir kız. Hay o zaman neden berabersin ki onunla? Bunu ben de bazen kendime soruyorum ama cevabını bulamıyorum hocam. Ergenlik. Benim cevabım bu. Mantıklı. Neyse benim akşam derslerim var. Şimdi hazırlanmam lazım. Yani müsaadenle. Tabi hocam kusura bakmayın. Sizin de evinize böyle gelip gidiyorum ama bir daha gelmem söz. Ay yok. Tam aksine. Mutlaka gel. Emin misiniz hocam? Bunu nezaketen söylüyorsanız hani bir sinyal verin de ben de bir daha gelmeyeyim. Ay yo. Gayet de normalce söylüyorum. İstediğin zaman gel. Çekinme. Kapım sana her zaman açık. Hocam siz ne kadar iyi bir insansınız ya. Çok sağ olun çok. Ay rica ederim Murat. Sen de iyi bir insansın. Neyse ben gideyim hocam. Ay ben de o zaman videoyu kapatayım. Çünkü sonuna geldik. Ben şimdi okula gidip ders vereceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Heh, Cansu arıyor hocam. Normal davran Murat. Normal.
Hadi videonun sonuna geldik hadi. Davulun sesi uzaktan iyi tabi. Senin sevgilin seni aldatmıyor ya, nereden bileceksin? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün Murat, Cansu ve Hayri'yi gizlice takip etti. Hastaneye gittiklerini ve birbirlerine sarıldıklarını gördü. E tabi otomatik olarak kafasında hemen bir aldatma komplosu kurdu. Bakalım işin gerçekleri nelermiş. Muhtemelen bir sonraki bölüm öğreneceğiz. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
He, konuşan yuva altı. Ya oğlum siz gelmeyin tamam. Mafya babası falan yokmuş. Kediymiş kedi.
Anlaşılmadı yuva altı. Ne diyorsun? Ne kedisi?
V- Van kedisi. Yok yok mafya babası değilmiş ya bu. Esnafmış esnaf. Tamam arama iptal. Gelmeyin.
Komutanım, bu telsizdeki adam çok şüpheli ya. Hiç de karakol komutanına benzemiyor. Şimdi anlarız. Sor bakayım, askerliği nerede yapmış? Anlaşıldı yuva altı. Gelmiyoruz ama. Ya komutanım bir sorun var. Siz askerliği nerede yaptınız?
He, ben askerliği Mardin'de yapmıştım ya.
Hay ulan akılsız herif. Seni deniyorlar. Anladılar. Oğlum ne askerliği, sen zaten askersin.
Ha, ha, hadi ya.
Beyler, karakol belli ki saldırıya uğramış. Hadi gidiyoruz, yürüyün. Gir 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 gir. Ulan adi herifler. Demek askerliği Mardin'de yaptın ha. Göstereceğim şimdi sana Mardin'i. Beyler siz de ne güzel sürüyorsunuz ha. Allah razı olsun, beni burada bıraktınız. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aa, kaldık böyle. Siper alın siper. Sıkın. Oğlum dikkat edin lan. Her yerden sıkıyorlar ha. Dikkat dikkat. Etkisiz hale getirdim birini.